Değerli arkadaşlarım, yeni bir videodan herkese merhabalar, selamünaleyküm. Böyle iftar öncesi çekim yapayım dedim. Arkadaşlar, konumuz frene basınca titreme. Değerli arkadaşlarım, ben bu videoyu çok zaman önce çekecektim. Yani inanın nasip olmayınca olmuyor. Birçok video çektim ama bunu çekemedim. Aslında niyetim şeydi, tamamen fren sistemini sökerek size göstermekti ama işte aksilikler araya girdi. Onun için o şekilde bir çekim yapamayacağım. Ama çok yazan arkadaşlar oldu. Hepsine tek tek cevap vermektense böyle bir video şeklinde çekip toptan bir cevap niteliğinde vermek istedim. Şimdi arkadaşlar, bu araç, bu aracım benim iki bin altıdan beri bizde, bu ailemizin aracı. Onun için <clears throat> bu aracın ben cıvatasına kadar her şeyini biliyorum. Değerli arkadaşlar, bu araçta ben yedi sene şu frene basınca titreme sorunu yaşadım. İlk zamanlarda bu uzun vadede yapıyordu ama son zamanlarda artık ayda bir diski yamultmaya başlayınca bu işe <clears throat> iyice yoğunlaştım. Şimdi ben size süreci anlatayım, sonra detayına gireceğim arkadaşlar. Gitmediğim usta, ondan sonra frenci şu bu kalmadı. Gaza basıyorsunuz. Eğer gaza basınca titreme varsa bu kesinlikle akslardan veya salıncaklardandır. Ekseri akslardandır. Ama araç yolda gidiyor, hiçbir titreme yok. Frene basınca titreme başlıyorsa bu kesinlikle ve kesinlikle fren sistemlerindendir. Şimdi arkadaşlar, böyle bir sıkıntıyla karşılaştınız. Freniniz titriyor. Ustaya gittiniz. Usta diskinizin yamuk olduğunu söyledi ve diskinizi değiştirdi. Diskinizi değiştirdiniz. Bir zaman sonra tekrardan bu titreme olayı peydah oldu. Bu konuda yok yan sanayi disk kullanmayın, yok şunu kullanmayın, bunu kullanmayın, orijinal disk bul kardeşim, yok efendim yolda gidiyorsun. Arkadaşlar, yani bu video biraz benim rahat konuşacağım bir video olacak. Kusuruma bakmayın ama yani bu konuda ben çok dilim yandı. Çok sıkıntılar çektim. Yani onun için biraz sinirlenebilirim. Kusura bakmayın. Çünkü o günler aklıma geliyor. Yani diskin yamuluyor, gidiyorsun ustaya. Ondan sonra frenciye gidiyorsun. Ee, işte diyor ki işte yolda yağmurlu, yağmur suyuna denk gelmişsindir. Ya arkadaş, ya bu araç yıllardır bende. Ben bu arabayla ondan sonra her türlü imkanda kullandım. O zaman yamulmuyordu da şimdi mi yamuluyor bu ya? Onun için yok efendim suya girdin, yok şu oldu, yok bu oldu diyenlere kulak asmayın arkadaşlar. Ha şuna amenna, şuna bir şey demem. Araç frenle e, uzun yoldan gelmiştir ve freni de kullanmışsındır. Yani şuralara dokunduğun zaman sıcaktır.
Dinleme tesisine girdiğiniz zaman veya herhangi bir yıkamaya girdiğiniz zaman buralara su vurursan e, disk yamulabilir. Ama disklerin sıcaksa. Ama uzun yolda zaten diskin sıcak gibi bir durumu yok ki. Uzun yolda fren yapmıyorsun. Geliyorsun, tesise giriyorsun veya petrole giriyorsun. Duruyorsun yani bir duran, durana kadar bir fren kullanıyorsun. Durana kadar kullandığın frenin diskinin o kadar kızdırmasının ihtimali yok ki. Veyahut evden çıktın, yıkamaya gidiyorsun. Şehir içindesin, biraz fren kullandın. Çok aman aman rampalardan inmediğin sürece şehir içindeki kullandığın frenden ne olur? Yani öyle olsa o zaman her yıkamaya giren sonuçta arabayı kullanarak geliyor. Herkesin diski yamulması lazım. Yanlış mıyım arkadaşlar? Yani e, biraz bu konuda fazla konuşuyorum. Hakkınızı helal edin ama e, çünkü bu konuda canı gelenler beni anlayacaktır. Gelelim çözüme. Şimdi arkadaşlar diskiniz yamuluyor. Takıyorsunuz yamuluyor, takıyorsunuz yamuluyor. Yani ben ayda bir disk değiştirdiğimi bilirim. Sonra yok dediler ki yani niye disk değiştim? Şöyle, yok tornada kaldırmaz. Arkadaşlar disk torna kaldırır. Disk torna olmaz diyenler aldırış etmeyin. Kalınlık eğer yeterliyse şimdi o diskin üzerinde minimum kalınlık yazar. Ee, bunu bir videoda çekmiştim ben. Bir sembol videosu vardı, kanalımda var. Orada gösteriyorum arkadaşlar. Sıfır bir disk takarken orada e, minimum kalınlığı yazıyordu orada. Yani disk oraya geldiği zaman bunu çöpe at demek. Fabrika bunu bunu söylüyor. Onun için eğer o kalınlıktan fazlaysa, tornalanmış hali e, yine o kalınlıktan fazla kalıyorsa disk sorunu olur. Şimdi arkadaşlar böyle bir sorun yaşıyorsunuz. Böyle bir sorun yaşadığınız zaman bu sonuçta diski taktığınız bir parça var. Bu porya. Bu porya arkadaşlar yamuk olabilir. Eğer porya yamuksa diski de üzerine taktığınız zaman dönüşte disk yalpa yaparak döner. Yani şöyle üstten şöyle disk şöyle, şimdi mesela şöyle disk. Üstten geldiğimi düşün. Disk dönerken yani şöyle dönerken şöyle yalpa yaparak döner. Bu yalpa yaparak döndüğü zaman frene bastığınız zaman yine titreme yapar. Çünkü niye? Disk ortada böyle tamamen sıfıra sıfır dönmüyor. Öncelikle porya yüzeylerinizi bir kontrol ettirin. Fren kaliperi dediğimiz kaliper pimleri var. Bunların sıkma yapıp yapmadığını kesinlikle kontrol edin. Yani kaliper rahat rahat oynayabiliyor. Eğer o kaliper pimleri de e, sıkma yaparsa siz frene bastığınız zaman balatalar diski sıkacaktır. Ama bıraktığınız zaman geri gelemeyecektir. Çünkü bu kaliperi geri alan bir sistem yok. Yani sıkar ama geri gelme olayı olmaz. Geri gelme olayı olmadığı için balata hep diske sürtecektir. Disk sürte sürte diskin sıcaklığı hep yüksek kalacaktır. Örnek veriyorum. Siz fren yaptığınız zaman diskin sıcaklığı üç yüz derecelere falan çıkıyor diyelim mesela. iki yüz elli üç yüz derecelere çıkıyor. Ama freni bıraktığınız zaman yani onun ortam sıcaklığına yaklaşması lazım değil mi? Atıyorum hava sıcaklığı yirmi ise otuz kırk derecelerde onun gezmesi lazım. Ama balata devamlı sürttüğü için üç yüz dereceye atıyorum veya iki yüz dereceye çıkan diskin sıcaklığı hiçbir zaman e, yüzün altına inmiyor. Yani seksenlere, ne bileyim doksanlara, yüze yani veya yüzün üstünde kalıyor. E bu sefer bu ne oluyor? Bir daha fren yaptığınız zaman mesela şöyle söyleyeyim. Diğer diskinizde bir sıkışma yok. O uzun yola gidiyorsunuz. Diskin sıcaklığı otuz beş derece. Siz fren yaptınız, iki yüz dereceye çıktı. Ama burası hafiften sürtme yaptığı için kaliper pimlerinden dolayı balata diski sürtüyor ya. Sıkma yaptığı için ne oluyor bu sefer? Buranın sıcaklığı zaten yüz dereceydi. Bu fazla, daha fazla ısınıyor diğerine göre. Hem daha fazla ısınıyor hem frene bıraktığın zaman da bu soğumuyor. Metallerin de arkadaşlar en büyük sıkıntısı biliyorsunuz sıcaklıktır. Sıcaklıkta formları değişiyor metallerin. E, yani bu böyle olunca da ne oluyor bu sefer? Zamanla sıcağı yiye yiye. Devamlı böyle kısık ateşteki yemek gibi düşünün arkadaşlar. Bir zaman sonra diskin formu değişiyor. Onun için e, buna kesinlikle dikkat edin kaliper pimlerine. Şimdi en son yine özetleyeceğim ama şöyle bu sefer detaylıca anlatayım. Daha sonra onları yaptıktan sonra testinizi şöyle yapın. Baştan alıyorum arkadaşlar. Diskleri söktünüz. Porya yüzeylerini komparatör, bak şu an aklıma geldi. Komparatörle kontrol ettiniz. Komparatörden herhangi bir yamukluk görmediniz. Güzel zımparasını yapın, temizliğini yapın, diskinizi takın. Kaliper pimlerini güzelce yağlayın. Kaliperin gidip geldiğini, sıkışmadığını kesinlikle tespitini yapın. Yaptıktan sonra yeni diskinizi, balatanızı takın. Taktınız arkadaşlar. Ve bir zaman sonra daha disk yamulmadan, bak daha diskiniz daha yamulmadan, tamam mı? Şöyle bir test yapın arkadaşlar. Aracı biraz kullanın. Şeyine bakın. E, diskin sıcaklıklarına, sıcaklıklarına bakın. Elinizde lazerli termometre varsa ona da bakabilirsiniz. Veya bu şekilde de böyle dokunup bakabilirsiniz. Dokundunuz. Mesela buradan sıcaklığı diyelim ki böyle hafiften elinizi yakıyor. Diğer şeye gittiğiniz zaman, diğer tekerleğe baktığınız zaman mesela diyelim ki o soğuk veya tam tersi o sıcak, bu, bu soğuk. Eğer birinden birisi sıcaksa o tekerleği bir kafanıza yazın. Daha sonra arkadaşlar yola çıkın. Müsait bir yola. Yani niye müsait bir yol diyorum? Şundan diyorum. Hiç frene basmadan duracağınız bir yol olması lazım. Hiç frene basma, basmayacaksınız. Biraz yol gidin üç beş kilometre. Böyle seksen yüzlere falan bir çıkın. Daha sonra arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle hiç fren kullanmadan arkanızı kesinlikle kontrol edin. Yolda da durmayın. Dörtlünüzü yakın. Aracı vitesle beş, dört, üç, iki artık otomatikse manuel alın. Yavaşlattırın, yavaşlattırın. En son aracınız on on beş kilometrede en son aracınız beş on kilometre hızlara düşünce iyice yavaşladıktan sonra aracın el frenini çekerek aracı tamamen durdur. Arkadaşlar aracın el frenini çektiğiniz zaman arka tekerlekler fren yapar. Önler kesinlikle yapmaz. Bu işlemi yaptıktan sonra aracı hemen aşağı inin ve disklerinize dokunun arkadaşlar. Hemen şöyle dokunun. Dokundunuz. Bu dokunduğunuz zaman eğer yine daha önceden işaretlediğiniz, yani şüpheli olan tekerleriniz hala sıcaksa arkadaşlar bu sefer kesinlikle ve kesinlikle sıkıntı yüzde doksan iç kısımda, yani fren sisteminin diğer, diğer taraflarında. Yüzeyini komparatörle kontrol ettik. Polyada yamukluk yok. Sıfır diskimizi, balatamızı taktık. Kaliper pimlerini güzelce yağladık. Orada bir sıkışma olmadığını gördük. Yani bizim şurada, şuradaki mekanik parçalarda, arkadaşlar bunların hepsi bir mekanik parça sonuçta. Hiçbir sorun olmadığını tespitini yaptık mı? Yaptık. Ama az önceki dediğim testi de yaptıktan sonra hala diyelim ki sol ön tekerimiz sıcak. Yani bu ne demek? Bizim hala balatamız diske sürtüyor demek arkadaşlar. Bunun sebebinin bir tanesinin kaliper pimlerin olduğunu söyledik ama biz onları da yağladık, güzelce yaptıktan sonra hala daha ona sürtüyorsa arkadaşlar sorunumuz diğer fren ekipmanlarında. Şimdi şöyle söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, şurada şöyle bir, evet şurada parça numarası yazan Volkswagen logosu olan parça benim A B S beyni ve A B S motoru. Devamında arkadaşlar şurada şöyle göstereyim. Şu parça da fren hidrolik kabının altındaki parça, şöyle alüminyum olarak gözüken, yani şu şurada bak Westinghouse'a bağlı, yani fren ana merkezi. Arkadaşlar ben en son şu ikisini değiştirdim. Riske girmek istemedim. Benim zaten fren ana merkezim ucuz bir parça. Ee, hatta ben piyasada ilginç olacak orijinalini buldum, sıfır. Yani o zaman bile pahalı değildi. Ben üç sene önce falan bu şeyi değiştirdim. A B S beynini de arkadaşlar motoruyla beraber çıkma aldım. <clears throat> Ee, bunları taktıktan sonra şöyle bir sıkıntı çıktı başımıza. Arkadaşlar A B S beynini değiştirdiğiniz zaman A B S beyninden hava alma olayını maalesef fren kaliperinden yapamıyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle arabayı bir şekilde böyle mıcırlı bir yolda, buzlu bir yolda, artık mevsimi nedir bilmiyorum sizin bu sorunu yaşarken. E, aracı bir şekilde lastiklerini kilitlemeniz lazım ki A B S devreye girsin. A B S devreye girip A B S motoru çalışsın. Ama bunları yapmak çok zor arkadaşlar. Bunu bilgisayarda yapabiliyorsunuz. Bunu maalesef bu olay her tamircide yok. Bilgisayarında A B S motoru hava alma özelliği olan arıza tespit cihazı olması lazım. Bu şekilde A B S motorunu durduğunuz yerde çalıştırarak A B S motoru havasını atıyor. Başka türlü istediğinizi yapın. Bakın benim bu A B S beynini değiştirdikten sonra yaşadığım bir sıkıntı oydu. Yani hiçbir şekilde ustalara gidiyorsun, makineyle hidrolik değişimi yapıyorlar, yok havasını alamadın falan bilmem ne. Arkadaşlar benim bu konularda çektiğim sıkıntıları anlatsam inanın, inanın roman olur yani. Ustalarımız maalesef bu konuda çok e, donanımsız. Yani frenci, sadece fren sistemi yapan bir adamın bile bunları bilmemesi yani çok üzücü arkadaşlar. Neyse, fazla da kötü konuşmak istemiyorum. Yani bu sıkıntıyı yaşayan arkadaşlar e, beni anlar. Sonrasında ben elimde cihazım yoktu. E, köyde çok kötü bir mıcırlı yola girerek aracı, frenim azıcık, azıcık tutuyordu sonuçta. E, sert fren yaparak bildiğin arkadaşlar pedal neredeyse üstüne çıktım yani. O şekilde tekerlekleri kilitleyerek A B S motoru çalıştı. Her A B S motoru çalışınca frenlerim biraz daha doldu. Her çalışınca biraz daha doldu. Ondan sonra şükürler olsun havasını almış oldum arkadaşlar. Yani bu da sizin A B S beyni ve motorunu değiştikten sonra yaşayacağınız bir sıkıntı. Bunu da söylemiş olayım. Bilginiz olsun. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar ben A B S e, beynini değiştirdim. Yani o beyin devamındaki ama bir tarafında elektronik bir kısım var, bir tarafı mekanik bir kısım. Yani fren hidroliklerinin gittiği kısım. Bir de ben fren ana merkezimi değiştirdim. Fren ana merkezini değiştirmeme gerek olmadığını sonradan anladım. Ama ben onu riske atamadım, bunu değiştirdim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Biz A B S sistemi nedir? Biz fren pedalına bastığımız zaman bizim o ayağımızdaki yükü Westinghouse kat ve kat daha artırıyor ve o basınç tekerleklere geliyor. Tekerleklerde gelen hidrolik basıncı fren kaliperlerini bu şekilde kapatıyor. Kapatınca aradaki disk diske sürtme yapıyor. Sürtme yapınca arkadaşlar <clears throat> Yavaşlama dediğimiz olay gerçekleşiyor. Ama biz yolda savrulma olmaması için tekerleklerin kilitlenmemesi lazım. Çünkü tekerlekler kilitlendiği zaman yere olan tutunma kopuyor. Koptuğu için de araç tamamen fizik kurallarına göre artık merkez kaç neresiyse artık o, o tarafa doğru savrulmaya başlıyor. Onun için bunu engellemek için mühendisler, e, insanoğlu bu araçlara A B S koymuş. A B S de şudur arkadaşlar. Buradaki A B S sensörü dönen tekerleğin orada bir tane A B S okuyucu şey var. Disk, küçük bir okuyucu var. Eğer durma noktasına yaklaştığını, yani şöyle söyleyeyim. Dönerken birden bu duracak, artık durma niyetli, kilitlenmeye niyetlendi bu teker. Yani tabiri caizse öyle söyleyeyim. Ee, bunu sensör anladığı zaman bunu A B S beynine bildiriyor. A B S beyni bu, bu, bu tekerleğe gelen e, hattın, çünkü A B S beynin üzerinde dört tane <clears throat> çıkış var. Dört tekerlek için. Bu tekerleğe gelen hidrolik solenoidini çalıştırıyor. Çalıştırınca aslında o solenoid ne yapıyor arkadaşlar? Ee, buraya gelen hidrolik basıncını kapatıyor. Kapatıyor, açıyor. Yani şöyle, onun için yani A B S pedalına bastığınız zaman böyle pedal bir titreme yapar. Onun sebebi işte arkadaşlar budur. Tekerlek dönerken yani kitlenip bırakma, yani o kadar hızlı gerçekleşiyor ki bu olay. Yani tekerlek böyle kitlenir gibi oluyor, bırakıyor. Kitlenir gibi oluyor, bırakıyor. Tam kitlenmiyor yani. Hat şöyle toparlayayım arkadaşlar. A B S beynindeki solenoid valfleri dört tane var her tekerlek için. Bunlar tekerleklere giden hidrolik basıncını anlık kesip açıyor, kesip açıyor. Yaptıkları iş bu. Benim anladığım, benim tahminimce, benim aracımda arkadaşlar bu e, solenoid valfleri bir şekilde tıkanmış. Normalde ben, ben fren hidroliğimi e, periyodik olarak değiştiririm. Hatta değişim zamanı da geldi. Yine tekrardan değişimini yapacağım arkadaşlar. Bunun videosunu çekeceğim sizlere. Bu e, siz söyleyin. Fren hidroliğini değiştirmeme rağmen bir şekilde bu tıkandı. Tıkandığı için arkadaşlar benim e, fren yaptığım zaman buraya gelen hidrolik basıncı ayağımı pedaldan çektikten sonra geri gitmiyordu. Ben bunun tespitini yaptım. Çünkü o kadar parça değiştirdik ki artık arabada. Değişecek bir şey parça kalmadı.
Çünkü ben frenim, diskim ısınma yapıyordu. O dediğim testi, uzun yol testini fren yapmadan durup baktığım zaman benim sol ön tekerim sıcaktı. Sağ ön tekerlerimde hiçbir şey yoktu. Arkalara zaten geçmiyorum. Arkalarda zaten ısınma falan olayı olmuyor genelde. Çünkü onlar az fren yaptığı için. Ama yine de onların kontrolünü de yaptım. Ama arkadaşlar yani de, şu devam o ki e, <clears throat> benim sol ön tekerim sıcak kalıyordu. E, kaliper pimlerin herhangi bir şey sorun yoktu. Tertemiz yağ gibi çalışıyorlardı. Bu sefer ben sorunun A B S beyni olduğunu anladım. A B S beyni buraya gelen fren yaptığınız zaman gelen hidroliği buraya gönderiyor. Ayağınızı geri çektiğiniz zaman hidrolik tam geri gidemiyor. Tam geri gidemeyince arkadaşlar bu geliş gidiş böyle belirgin bir gelir gidiş değil yani. Sonuçta bu diskin de balataya dokunması ve geri gelmesi yani bir milim var yok yani, öyle söyleyeyim ben size. Bu geri gitmeyince, gidemeyince hidrolik e, bu sefer benim balatam diskim hep sürtüyordu. Sürttüğü için diskim soğumuyordu. Fren yaptığım zaman daha da ısınıyordu. Bu sefer formu bozuluyordu. Onun için benim diskim yamuluyordu arkadaşlar. Ben A B S beyni değiştirdikten sonra e, ve fren ana merkezinde değiştirdim. Fren ana merkezinden sonra ben test yaptım. Herhangi bir bozukluk yoktu. Ama A B S beyninin maalesef testini yapamıyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu böyle bir durum var. Testi ben yapan daha görmedim, duymadım da. Ben o zamanlar çıkmasını aldım. Uygun fiyata aldım. Ankara'dan, Ostim'den almıştım. Bir çıkmacıdan aldım. Allah razı olsun. Gerçekten de çok temiz bir mal gönderdi bana. Adını sanını unuttum. Üzerinden üç sene geçti. E, yaşıyorsa Allah ömrünü uzun etsin. Öldüyse de Allah rahmet eylesin. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Velhasıl ben bu şekilde arızamı çözmüş oldum. üç sene olacak aşağı yukarı. Ve bayağı da bir kilometre yaptım. E, taktığım disk ve balata duruyor. Yani Bosch'un diski ve balatasını taktım. Öyle kaliteli bir malzeme de değil yani. Arkadaşlar rahat ettim ya. Yani inanın yüzde yüz yirmi ile yüz kırkla giderken frene dokunuyorum böyle. Ok gibi ya. Böyle hiç ne ara sağa sola çekme ne bir şey. Yani titreme yüzünden direksiyon kutumu da bozdum ben yani. Direksiyon kutumda boşluk olur. Revizyona yaptırdım onu ondan sonra. Yani devam o ki çok büyük sıkıntı. Yani araçtan soğuyorsunuz arkadaşlar ya. Yani bu araç benim çocukluğumun aracı. Ben bununla beraber büyüdüm <laughs> desem yeridir. İnanın arkadaşlar araçtan soğudum ben. Yani Sorduğunuz sorulara videonun altında cevap vereceğim arkadaşlar. Benim anlatımım pek iyi değil. Hakkınızı helal edin. Belki lafı çok uzatmış olabilirim. Biraz da iç dökme olarak algılayın bunu. Yani yılların bir birikimi, böyle bir e, sizinle dertleşmek istedim. E, Forum Donanım Haber'de zaten başlık açmıştım. Oraya birçok kişi yazdı. Video çekecektim, çekecektim, çekemedim. Ama bugüne nasip oldu. E, arkadaşlar Allah'a emanet olun. Allah kaza bela vermesin. Ben bildiğim tüm her şeyi bu şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü artık teknoloji çağındayız arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var. Artık para kolay kazanılmıyor. Gerçekten. Ben önceden e, şeyi hatırlıyorum. Kocaeli'de görev yaparken bir disk, Bosch'un diskini yüz yüz on liraya alıyordum ve bana koymuyordu yani o zamanlar. Ya diyorum ben ayda bir buna disk alıyordum diye. Benim bir, bir ara evde dört tane diskim olmuştu yani. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Ben bunları hurdacıya veriyordum yani. Yazık. Çünkü niye o zaman veriyordum? İşte disk tornalanmaz diyorlardı mesela. Arkadaşlar disk her türlü torna olur. Onun açıklamasını zaten yapmıştı. Velhasıl yani şimdi bir diski almaya kalkıyorsunuz bin beş yüz iki bin lira. Yani bugün tahminimce o da, yani bilmiyorum fiyatlarını ama e, videoyu montaj yaparken yazarım mesela benim aracın diskinin fiyatı nedir? Yani balatasının fiyatı nedir? E, bugün işçilik maliyetleri de artmış. E, şu, şu ikisini sanayiye götürsem, diskini balatasını değiştirsem ölüsü beş yüz lira alır. Yani bin lira alır. Yani ne bileyim arkadaşlar, ben pek sanayiyle işim yok gerçi. Yani kendi işimi kendim yapmaya çalışıyorum ama ee, ne bileyim arkadaşlar, yani bu şekilde Samsun'da bu sorunu yaşayan arkadaşlar varsa e, yardımcı olmak isterim. Müsait olduğum zamanlar. Yani birbirimize destek olmamız lazım. Şöyle kısaca bir özetleyeyim arkadaşlar. Tekerlekleri söküyorsunuz. Porya yüzeyini komparatörüyle kontrol ediyorsunuz. Herhangi bir yamukluk yok. Sıfır diskini, balatasını taktınız. Kaliper pimlerini güzelce yağladınız. Herhangi bir orada sıkışma mıkışma hiçbir olay yok. Yani buradaki olayları komple bitiriyorsunuz. Bitti mi? Bitti. Yola çıktınız. Fren yapmadan durdunuz. <clears throat> Vitesle yavaşladınız. En son beş kilometrede falan el freni çektiniz, durdunuz. İndiniz aşağıya. Her sıcaklıklarını kontrol ettiniz. Bir taraf sıcak. Ondan sonra ben derim ki A B S'dir. A B S beynidir. Ee, arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.